Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Türk şiirinde en çok doğa unsurlarının kullanıldığına, B. Türk şiirinde sevgilinin çiçeğe benzetildiğine, C. Türk sanatında çiçeğin önemli bir yerinin olduğuna, D. Türklerin öteden beri yeşili ve çiçeğe verdiği öneme, E. Çiçek kullanılarak bazı davranışlar geliştirildiğine. Çiçek Türk şiirinde ve sanatında önemli yer tutar. Demek ki arkadaşlar Türk sanatında çiçeğin önemli bir yeri olduğuna değindi. Çünkü Türk insanı çağlar boyunca doğayla iç içe yaşadığından çiçeği çok sever. Çok sevdiği için de çiçeğin ve yeşilin olmadığı yerlere ne çadır ne de ev kurmuştur. Türklerin öteden beri yeşile ve çiçeğe verdiği öneme değindi mi? Evet. Yakasına karanfil takıp sevgilisine koşmayı günümüzde öğrenmiştir belki ama şiirlerinde sevgiliyi çiçeğe benzetmeyi hiç ihmal etmemiştir. Türk şiirinde sevgilinin çiçeğe benzetildiğine değinildi mi? Evet. Kumaşlarında, halılarında, çinilerinde, tahta ve bakır işlemelerinde çiçeği yegane süs ögesi olarak kullanmıştır hep. Şimdi arkadaşlar Türk şiirinde en çok doğa unsurlarının kullanıldığına dair bir bilgiye varamıyoruz. Ancak çiçek kullanılarak bazı davranışlar geliştirildiğine, yakasına karanfil takıp sevgilisine koşmak bir davranıştır. E buna da ulaşabilir miyiz? Evet, doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu parçaya göre durumlarından hangileri sanatçıların aynı kuşak içinde yer almaları için yeterlidir? Aynı üsluba sahip olmak, aynı yaşta olmak, aynı tarihi yaşamak, aynı dili kullanmak. Aynı olayları yaşayan yazarların aynı yaşta olmaları gerekmez şüphesiz. Örneğin Kurtuluş Savaşı'nı yaşamış yazarlar arasında yaş bakımından büyük küçük farklar vardı. Halide Edip ile Yahya Kemal bin sekiz yüz seksen dört doğumluydular. bin dokuz yüz yirmide ikisi de otuz altı yaşındaydı. Yakup Kadri otuz birinde, Falih Rıfkı yirmi altısında, Faruk Nafiz ise yirmi ikisindeydi. on beş yirmi yıllık bir süre ile sınırlandırılan biyolojik anlamdaki kuşak açısından bakılırsa Halide Edip ile Faruk Nafiz arasında neresi, neredeyse bir kuşaklık fark vardı. Ama bu sanatçıların hepsi ortak bir tarihi yaşamış ve onu dile getirmiş oldukları için aynı kuşaktandır. O zaman olay nedir arkadaşlar? Aynı yaşta olmak değil arkadaşlar. Yani ikinin olduğu seçenekler silinir. Olay ne? Kişilerin aynı tarihi, ortak tarihi yaşamaları bizim için aynı kuşakta olmalarının yegane sebebidir. O yüzden doğru seçeneğimiz arkadaşlar C seçeneğidir.
Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak söylenmiş olabilir? Çünkü şiirlerinin kaynağı olan duygusal özle sözleri arasında bir denge kuramıyor. Çok yüksek perdeden konuşup öyle yaklaşmak istiyor topluma. Sözcük örgüleri ve imgeleriyle iletmeyi amaçladığı mesajın kanları karışmıyor birbirine. Bu yüzden insancıl bir sıcaklık, bir yumuşaklık kazanmıyor şiirleri. Temaları istediği kadar toplumsal boyutlar taşısın. Maalesef yazdığı şiirler yaşantıya dönüşmemiş bir izlenim uyandırıyor okurda. Bu da okuru ona, onu okura yaklaştırmıyor. Demek ki şairimiz ne kadar toplumsal konuları işlese de toplum tarafından bir türlü ne yapılamıyor? Kabullenilemiyor ya da sevilemiyor ya da o topluma yeteri kadar yaklaşamıyor. Bu gibi bir sorunun cevabı olmalı. A. Şairin toplumsal bir boyut kazandırmaya çalıştığı şiirlerini nasıl buluyorsunuz? Şiirler üzerine bir e, cevap değil arkadaşlar. Sizce bu şairimiz başaramadığı halde neden toplumsal konuları işlemekte ısrar ediyor? Başaramadığı doğru ancak konularda ısrar etmesiyle ilgili bir durum yok. Şairimizin işlediği konuları ele alış biçimi doğru buluyor musunuz? Ele alış biçimiyle ilgili bir durumdan söz etmiyor arkadaşlar. Toplumsal temaları ele almasına rağmen bu şairimiz neden toplum tarafından çok benimsenmedi? Neden benimsenmedi? Çünkü sözcük örgüleri ve imgeleriyle iletmeyi amaçladığı mesajın kanları karışmıyor. Bu yüzden insancıl bir sıcaklık, bir yumuşaklık kazanmıyor şiirleri. Temaları istediği kadar toplumsal boyut taşısın. Maalesef yaşantıya dönüşmemiş bir metin ya da bir şiir olduğu için onlarda bir yaşanmışlık duygusu uyandırmıyor. Bu da okuru ona, onu da okura karşı uzaklaştırıyor. O yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Bu sözleri söyleyen kişi aşağıdakilerin hangisinden yakınmaktadır? A. Sanatçıların insanüstü varlıklar gibi görülmesinden. B. Sanatçıların okuyucu tarafından yanlış değerlendirilmesinden. C. Çoğu zaman sanatçıların toplumun önünde gidemediklerinden. D. Sanatçıların maddi sıkıntılar içinde yaşadıklarından. E. Sanatçıların toplumdan kopuk bir hayat yaşamalarından. Sanatçı da insandır. Onun da alışkanlıkları vardır. O da evinde pijamasıyla oturur, çay kahve içer, sohbet eder. Onun da bir ailesi vardır. Canından çok sevdiği çocukları, karısı vardır. O da maddi sıkıntılar çeker. Onun da sıradan bir hayatı vardır. Oysa çoğumuz bunu kabul etmeyiz. Sanatçıyı yaşama hakkından yoksun kılmak isteriz. Bize göre sanatçı toplumun önde gelen insanlarındandır. Bu yüzden sıradan bir yaşam ona uygun değildir. Onun bizim gibi sokakta yürüdüğüne, marketten alışveriş yaptığına inanmak istemeyiz. Yakıştıramayız da bunu ona. Demek ki arkadaşlar burada insanların İn, e, sanatçıların insanüstü varlıklar gibi görülmesinden şikayetçi. İnsanüstü varlık değil, sanatçı da bir insan. Sanatçı da diğer insanlar gibi hayatını idame ettiriyor. Onun da bir ailesi, çocukları, normal bir yaşantısı var. Bunu anlatmaya çalıştığı için arkadaşlar A seçeneğimiz doğru cevabımızdır. Bu parçada sözü edilen projeyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Tarihi gerçekliği önceleyen bir proje olduğu. B. Gerçekleştirenler üzerinde duygusal etkilere yol açtığı. C. Projeyi gerçekleştirenlere de çok şey öğrettiği. D. İki aşamalı bir proje olduğu. E. Empatik bir çalışma ortaya koymanın hedeflendiği. Gelibolu uzun, zor ve duygusal bir proje oldu. Hem Feza, hem ben, hem de ekipteki arkadaşlarımızın hepsinin üzerinde çok fazla iz bıraktı. İnsanların ülkeleri için nelere katlandığını, ülkeleri için nelerden vazgeçtiğini ve ailelerinin savaşlarda neler kaybettiğini öğretti bize. Demek ki projeyi gerçekleştirenler üzerinde bir şeyler öğretti mi? Evet. İki yıl boyunca Gelibolu'da çarpışmış askerlerin günlükleri, mektupları, anıları ve fotoğrafları içinde yaşamak, onların acılarını hissetmek, korkularını, cesaretlerini kendi ağızlarından dinlemek gerçekten insanı çok etkiliyor. Demek ki gerçekleştirenler üzerinde duygusal etkilere yol açtı mı? Evet. Biz önce film, sonra da kitap sayesinde bu hissettiklerimizi ve öğrendiklerimizden bazılarını sizinle paylaşmak istedik. Her proje gibi filmin ve bu kitabın da hatalarının olabileceğinin farkındayız. Tarihi bir belge ya da akademik bir çalışma yapmak gibi bir iddiamız yok. İkisi de Gelibolu ve Çanakkale Savaşları'nın askerin gözünden, onun tecrübesinden bakmaya çalışan projeler. Demek ki burada ben empatik bir çalışma ortaya koymaya çalışıyorum ve bu bir iki aşamalı bir film bir de kitaptan oluşuyor. Ancak tarihi gerçekçiliği önceleyen bir proje olduğuna dair bir bilgiye ulaşamayız. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bütün kuşlara kuş, bütün balıklara balık, bütün ağaçlara ağaç, bütün çiçeklere çiçek diyen insanlarız artık. İşin gerçeği isimleri, o isimlerle birlikte renkleri ve tatları da yitiriyoruz. Derinlemesine değil, habire düzleşen bir biçim alıyor hayatımız. Daha az kelime, daha az isim, daha az tat. Kentleşmenin gereği ya da sonucu mu bu? A. Kullanılan kelimelerin azalmasıyla birlikte hayatımızın da yüzeyselleştiği. Hayatımız derinlemesine gitmiyor artık. Ne yapıyor? Düzleşiyor. Yani yüzeyselleşiyor. Asıl anlatılmak istenen budur arkadaşlar. Doğanın nimetlerinin farkında olmadan renksiz bir hayat sürdüğümüz. Hayır. Doğada var olan canlıların adını öğrenmek adına hiçbir çaba harcamadığımız. Hayır. Kentleşmenin üzerimizdeki ağırlığını taşıyamadığımız. Gayet iyi taşıyoruz arkadaşlar. Şehirleşmenin hayatımızı gün geçtikçe monotonlaştırdı. Monotonlaştırmak değil de arkadaşlar, daha çok şehirleşmenin Kelimeleri az kullanmamızın birlikte hayatımızın yüzeyselleşmesi, yani düzleşmesi, monotonlaşmak değildir. Monotonlaşmak hiçbir şey yapmamak, hareket etmemektir arkadaşlar. Ama burada hareket var ancak sürekli düz bir hareket. Ne yok? Bir aksiyon yok. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu parçadan Ömer Seyfettin ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A. Hikayelerini yazarken estetik kaygı gözetmemiştir. B. Eserlerinin sanatsal yönü kuvvetli değildir. C. Hikayelerinde milli değerlere sahip çıkan bir yazardır. D. Toplumsal aksaklıklara hikayelerinde yer vermiştir. E. Sahip olduğu iyi gözlem yapabilme gücünü hikayelerine yansıtmıştır. Hikaye güzel yazma kaygısından Ömer Seyfettin ile kurtuluyor. Ömer Seyfettin iyi kurulmuş hikayeleriyle bizzat rahat okuma zevkini ilk tattıran sanatçı olmuştur. Şimdi demek ki estetik kaygısını ne yapmamıştır? Gözetmemiştir arkadaşlar. Güçlü bir gözlemden, çok basit de olsa bir takım düşüncelerden yola çıkan sanatçı, hikayeye bir yandan konuyu işleyip değerlendirmek yolunda bir nitelik kazandırırken, öte yandan temiz ve sade bir dille bir çeşit edebiyatsız edebiyata doğru bir yön veriyordu. Hikayelerinin bir bölümünde yazar, çökmekte olan büyük imparatorluğun eski ihtişamına romantik bir gözlemle bakmaktadır. Bunun yanında aşırı batı hayranlığına karşı ulusal değerleri tutan, kör inançlarla alay eden, mizah ve fanteziye yer veren hikayeler yazar. Yani toplumsal aksaklıklara hikayelerinde yer veriyor mu arkadaşlar? Evet. Sahip olduğu iyi gözlem yapabilme gücünü hikayelerine yansıtıyor mu arkadaşlar? Evet. Güçlü bir gözlemden çok basit de olsa bir takım düşüncelerden yola çıkan sanatçı hikayeye bir yandan konuyu işleyip değerlendirmek yolunda bir nitelik kazandırırken öte yandan temiz ve sade bir dille bir çeşit edebiyatsız edebiyata doğru bir yön veriyor. Ancak arkadaşlar ne diyemeyiz? Eserlerinin sanatsal yönü kuvvetli değildir diyemeyiz. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bu parçada kendilerinden söz eden sanatçıların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Estetiğe önem vermeleri. B. Bireysel konulara hiç yer vermemeleri. C. Evrensel konuları ele almaları. D. Gelenekçi tavır takınmamaları. E. Toplumsal faydayı gözetmeleri. Servet-i Fünun döneminin konak ve yalı edebiyatı geride kaldı artık. Ben dışarıya çıktım. Baktım etrafıma, ne var ne yok iyice gözlemledim. Toplumun nabzını tuttum yazdıklarımla. Onlara, onları anladığımı anlatmaya çalıştım. Onları anladığımı ve onların sıkıntılarını dile getirdiğimi. O zaman burada yazar ne yapıyor arkadaşlar? Toplum için yazıyor. Yani toplumun sorunlarını ifade ediyor.
Bence bütün roman yazarları döneminin önemli olaylarını anlatmalı. Bu olaylar içinden seçmeli kahramanını da mekanını da. Ben öyle yapıyorum. Böylece içinde yaşadığım toplumun özelliklerini, yaşadıklarını dile getirmiş oluyorum. Toplumuma daha bir yakın hissediyorum kendimi. Bu yazar da neye önem veriyor arkadaşlar? Topluma, toplumun ihtiyaçlarına göre, toplumun sorunlarına göre yazılarını kaleme alıyorsa toplumsal faydayı gözetiyor demektir. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir.